Orta Doğu'da atılacak her adım bizim için hayati önemlidir. Bu konuyla ilgili Sayın Donald Trump'la görüşeceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hem BM Genel Kurulu'nu sorayım. BM Genel Kurulu'nda 80. Genel Kurul'da artık ne bekliyorsunuz? Bir de bu sene, bu yılki teması daha iyi bir barış. Bununla ilgili neler söylersiniz? 80. Genel Kurul'dan ne sonuç çıkar ABD'ye rağmen diye sorabilir miyim bilmiyorum ama.
ABD'ye rağmen maalesef arzu ettiğimiz sonuçlar
Ve Erdoğan-Trump görüşmesinde neler masada olacak?
çıkmaz. Ama Cumhurbaşkanımız İsrail sorununu çok gündeme getirecek. Hani bazıları yanlışlıkla Filistin sorunu diyorlar. Bu bir İsrail sorunudur. Filistin sorun değildir. Filistin hakları gasp edilen, halkı soykırıma uğratılan bölgedir, ülkedir. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı İsrail sorununu gündeme getirecek, Gazze'deki soykırımı gündeme getirecek. Birleşmiş Milletler nezdinde diyorum bunu. Hem Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yine tarihi bir konuşması olacak. Hem de Suudi Arabistan'ın sanırım liderliğini ettiği bir toplantı olacak Gazze-Filistin ekseninde. Orada da konuşma yapacak. O da bir bakıma hani bütün Müslüman ülkelere ya da Müslümanlara dönük de daha da güçlü bir konuşması olacak. Bunların dışında Birleşmiş Milletler nezdinde Türkiye'nin zaten farklı yükümlülükleri var, katıldığı yerler var. Bunlarla ilgili de bir sürü teması olacak. Türk evinde yine liderleri ağırlayacak. Onlarla sohbet edecek, konuşacak. İkili bir takım problemler konuşulacak. Ama gelelim Sayın Trump ile görüşmesine. Orada iki tarafı da ilgilendiren birkaç başlık olacak. Bir tanesi, bakın bu mesela otomobil vergilerini konuşacağız.
Hı hı.
Ondan önce de, hemen önce de Amerika Birleşik Devletleri'ne 2018'de, yani bize CAATSA yaptırımlarını kararını aldıklarında bizim karşılık olarak koyduğumuz vergiler var.
Hı hı.
Onlarda biz iyileştirme yaptık. Yani bu Sayın Trump'la konuşurken gündeme geldi.
Neleri kapsıyor bir sayalım mı? <clears throat> Alkol içecekler, otomobil, makyaj malzemeleri, yine yaprak tütün de bu kapsamda yer alıyor. Ticaret Bakanlığı ABD ile yürütülen olumlu müzakerelerin kararın alınmasında da belirleyici olduğunu açıklamış. Detaylar bu şekilde.
Tabii aslında bunlarda biz ağır vergiler koymuş olduk. Onlar o dönemde çelik, alüminyum vesaire bizim daha çok ihracat yaptığımız ürünlere vergiler koymuşlardı. Şimdi bunlar tarifeler nedeniyle bizim taraftakiler değişmişti.
Hı hı.
Bunları da biz değiştiriyoruz. Ve burada mesela Türkiye'ye çok hızlı bir ithalat artışı olur mu sorusu gelebilir akla. Hayır, çünkü bizim orada rekabet edemediğimiz bir ürün yok. Sembolik gibi diyelim, hani hoş değil aslında müttefiklerin birbirlerine Ağır vergiler koyması öyle vergilerdi.
Bazen de gerekli ama.
Mesela otomobili söyleyeyim. Otomobilde çok lüks Amerikan araçları vardı. O hani heybetli böyle kamyonetimsi araçlar var ya. Onların vergileri çok yüksekti. Zaten o vatandaşlarımızın çok cüzi bir kısmının ulaşabildiği bir şey. Onu normalleştirmiş olduk. Bizim diğer otomobil vergileriyle beraber orası rahatlamış oldu. Ama asıl mesele şu. F-35 meselesi.
Evet.
F-16'larla ilgili talep ettiğimiz 40 küsür değil mi? 46 tane miydi? 45 tane miydi? Yeni F-16 alımı, bir takım yenilemeler.
Donald Trump diyor ki konuyla ilgili, şimdi yine bu ticari ve askeri anlaşmalar üzerine çalıştığını söylüyor.
Evet, evet.
F-35 savaş uçağı alımına ilişkin de olumlu sonuçlanmasını beklediğini belirtmiş. Demiş ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Boeing uçaklarının büyük ölçekli satın alımı, önemli bir F-16 anlaşması ve olumlu sonuçlanmasını beklediğimiz F-35 görüşmelerinin devamı dahil olmak üzere birçok ticaret anlaşması ve askeri anlaşma üzerinde çalışıyoruz demiş.
Evet.
Sonrasında eklemiş, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve benim hep çok iyi bir ilişkim oldu. Onu ayın 25'ine görmeyi dört gözle bekliyorum diye bahsettiğiniz konulara hem Boeing hem F-35 hem de F-16 meselesine değiniyor.
Evet.
Bir de olumlu sonuçlanmasını bekliyoruz diye de belirtiyor.
Boeing meselesi Türk Hava Yolları ile ilgili alım yapmamız gerekiyor. Malum uçak bizim Türk Hava Yollarımızın filosu sürekli büyüyor.
Hı hı.
Bu arada Boeing ve diğer Amerikalı uçak üretim şirketleri, hep savaşı ve savunma sanayini konuşuyoruz. Diğer sivil havacılık sanayisi Amerika'nın, orada da bizim üretim ortaklıklarımız var. Bütün bunlar konuşulacak. Şimdi oradan biz hani Amerika Birleşik Devletleri ile bu cümleden şunu anlıyorum. Sayın Trump'ın söylediği, o yazdığı şey gerçekten dikkatli ve bilerek yazdıysa F-35 meselesi hemen sonuçlanmayacak. Ama o konuda ilerleme kat ederiz diye umut ediyoruz diye bir açılım yapmış, bir imada bulunmuş.
Hı.
Belki de sürpriz olabilir ama bence de o biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Çünkü orada başka baskılarla da karşılaştığını düşünüyorum. Örneğin Musevi lobisinin baskılarıyla da karşılaştığını düşünüyorum. Bu arada Amerika'nın temel strateji olarak İsrail'in her dediğini yapmak gibi bir sıkıntısı var. Onun için hani İsrail'e her konuda boyun eğdiği için belki Türkiye'nin daha güçlü olmasını da arzu ediyor olabilir. Hani İsrail'e bir şey demeden ben müttefikim, Türkiye'nin güçlü olmasını istiyorum deyip F-16, F-16, F-35 ve bunların çözümünü şimdi olmasa bile bu sene içinde, belki bu yıl bitmeden, yani biz Eylül ayının sonuna yaklaşıyoruz.
O zaman bu 35 meselesinin çözülmesi lazım.
Bittiğini, çözüldüğünü görebiliriz. Zaten orada hemen teslim etmeleri gereken Hazır uçaklarımız var, parası ödenmiş.
Tüm bu dedikleriniz gerçekleşirse o zaman diyebilir miyiz ki İsrail'in her dediğini yapıyor ancak şimdi İsrail'e karşı da Türkiye'nin elini kuvvetlendirme gibi bir girişimdir deyip doğrulayabiliriz.
Bunu biz böyle tanımlayabiliriz. Ama onlar öyle tanımlamaz da. Yine de şöyle düşünün.
Perde arkasında.
Rusya faktörü var. Rusya ve Çin Amerika'nın düşmanı. Şimdi Amerika'nın düşman olarak tanımladığı iki ülke. Şimdi Türkiye Amerika'nın müttefiki. Rusya Avrupa'ya saldırmış, Ukrayna'ya saldırmış. İşte Avrupa tehdit altında. Avrupa'nın bir takım ihtiyaçları var. Türkiye bu savunmanın, NATO savunmasının çok önemli bir partneri. Yani burada İsrail'e sana karşı ona falan böyle bir strateji beyan edecek hali yok. Böyle bir şey olmaz ama zaten bu ihtiyaç var. Yani sen Türkiye'nin elini kolunu bağlayarak, bağlamaya çalışarak diyelim, hava kuvvetlerinde ihtiyacı olan filoları küçük tutarak, buna neden olarak, yani biz kendi taarruz uçağımızı yapacağız ama bu zaman alacak. Aslında bu ne Yunanistan meselesi ne İsrail meselesi. Çok daha büyük bir tehlikeye karşı en güçlü müttefikini zayıf tutmuş oluyorsun. Bunun savunması daha kolay olacak diye düşünüyorum Trump ve ekibinin. O yüzden de F-35 meselesinin çözülmesi lazım.
Peki.
Denilebilir ki F-35'ler işte düşüyordu, bunlar aslında kontrollü uçaklar. Bunların hiçbir önemi yok. F-16'lar da öyleydi. Siz F-16 almasaydınız bugün bu noktada olmazdınız. Yani F-16'ları biz artık hani şeyden 1970'lerin sonunda başladı F-16 süreci. Bir teknolojiye ulaşmak için önce o teknolojiyi elde etmeniz ve kullanmanız lazım. Geçen hafta sonu Sayın Binali Yıldırım'ın katıldığı bir toplantıdaydım. Şöyle bir cümle söyledi. Türkiye'nin vakıf olmadığı herhangi bir teknoloji kalmadı. Bu çok önemli. Bu ne demek? Biz aslında teknolojik anlamda her şeyi üretebilecek seviyedeyiz. Bu yeteneğimiz var. Dolayısıyla şu anda yeryüzünde, dünyada F-35 gibi ya da daha gelişmiş havadaki savaş uçakları vesaire, bunlarla ilgili de hedeflerimiz var.